Sind ganz kleine, sind ganz kleine.
Bu dar borucuklar karbondioksit püskürtüyor.
Ja, ik zie het hem al. Ik zie het hem al.
Ganz kleine Lochen überall.
Her yerde ufacık delikler var.
Und wir Pflanzen, das ist CO2.
Bu deliklerden karbondioksit sızıyor ve bu da bitkiler tarafından fotosentez için kullanılıyor.
Und die CO2 wird aufgenommen durch die Pflanzen. Ganz viele kleine Locher da rein.
Bu serada jerbera çiçeği yetiştiriliyor ve yurt dışına ihraç ediliyor. Bu çiçeklerin büyüyüp gelişmeleri için ışık ve su dışında karbondioksit de gerekiyor. Bu ihtiyaç daha önce seralarda soba yakılarak karşılanıyormuş. Ancak bu metot verimli olmadığı gibi çevreye de zarar veriyor. Almanya ve Hollanda ortaklığında kurulan OCAP firmasından Frank Hay, Amsterdam ve Rotterdam'daki yaklaşık 500 seraya birkaç yıldır karbondioksit satıyor.
Binnenkort voor alle 90.000 mensen. You can get it when you need it. The heater,
Sobayı soğuk havalarda yakabilirsiniz ve karbondioksit elde edersiniz.
and it's cold, then you have CO2, but not in the summer day.
Ama bir yaz günü olmuyor. Şimdi ise ihtiyacınız olan her an istediğiniz kadar karbondioksit kullanabilirsiniz.
Now it's always there. Every day you can use CO2 when you need it.
Kullanılan karbondioksitin kaynağı ise burası, yani Rotterdam limanındaki petrol tesisleri. Burada yeterince karbondioksit açığa çıkıyor. Ancak Shell'e ait bu tesiste ise karbondioksit gazı havaya salınmıyor, özel bir düzenekle depolanıyor. Buradaki kompresörlerle sıkıştırılan karbondioksit gazı boru hatları sayesinde seralara gönderiliyor. Bu metoda olan ilgi oldukça fazla. Hatta OCAP firması gelen talepleri karşılamakta zorlanıyor.
I think what
Sanırım bunun en büyük nedenlerinden biri de bizim dağıtım sistemimizin tam da seraların bulunduğu bölgede kurulmuş olması.
that we have this distribution network for CO2 in the area where there are a lot of greenhouses.
Bu civarda yaşayan herkes zaten seracılıktan geçiniyor.
Everybody who lives there works in greenhouses, and they all know of the benefits of CO2 for the plant, for the production.
Bu nedenle karbondioksitin bitkiler için ne ifade ettiğini çok iyi biliyorlar.
So
Aslında bu şikayet edilmesi gereken bir gaz değil.
it's not to complain about.
Aksine bu civardakiler için çok yararlı bir gaz.
The other way around. <laughs> They keep on asking, in other areas, they keep on asking, when can you start supplying also to our areas?
Hepsi en erken ne zaman sevk edebileceğimizi öğrenmek istiyor.
Rotterdam Limanı çevresindeki tesisler ve elektrik santralleri çevreye yoğun bir şekilde karbondioksit saçıyor. OCAP yöneticileri ise bu devasa tesislerin ileride bahçe ve seralara karbondioksit sağlama işine daha fazla ilgi göstermelerini umuyor.